Arkadaşlarım, hangi cümlem yanlış? Onu soruyorum ya, hangi cümlem yanlış? Hollanda ile ilişkilerimizi lütfen askıya alın. Lütfen. Lütfen askıya alın. İçeride düşman bulamadılar. Şimdi dışarıda bir düşman yaratmak istiyorlar. Bu işin referandumla bilgisi yok. Bu işin evet hayırla bilgisi yok. Bu hükümetler kesinlikle evet'i destekliyorlar. Avrupa. Açıkça söylüyorum bak, evet'i destekliyorlar. Hangi cümlem yanlış? Onu soruyorum ya, hangi cümlem yanlış? Ne diyorlardı? Münbiç'e gireceğiz. E gir kardeşim. Girdiler mi? Hayır. Rakka'ya gideceğiz. E git kardeşim. Elinden tutan mı var? Gittiler mi? Yok, gitmediler. elli sefer söyledik. Ya şu Suriye'nin içine karışmayın kardeşim. Suriye'ye müdahale etmeyin kardeşim.
Düşünün, yeni modeli kurduk. Halk seçti Cumhurbaşkanı, başbakan da başkası oldu. Cumhurbaşkanı başka bir partinin genel başkanı, başbakan da başka bir partinin genel başkanı. Asıl kavga o zaman çıkacak. Asıl onu düşünmeniz lazım. Cumhurbaşkanı tarafsız olursa başbakan onun tarafsızlığına saygı göstererek onun uyarılarını dikkate alır. Ama Cumhurbaşkanı taraf olursa başbakan da başka bir partinin genel başkanı, Cumhurbaşkanı başka bir partinin genel başkanı. Asıl kavga o zaman çıkacak. Niye bunu söylemiyorlar millete? Neden bu anlatılmıyor millete?
Hangi cümlem yanlış? Onu soruyorum ya, hangi cümlem yanlış? on sekiz yaşında çocuk ne olacak? Milletvekili olacak. Sonra ömür boyu askerlikten muaf olacak. Sonra efendim işte iki yıl milletvekilliği yaparsa milletvekili emeklilik haklarından yararlanmış olacak.
Bir kişi istediği kadar başkan yardımcısı tayin edecek. İstediği kadar. İster elli, ister beş yüz.
Gideceğiz, oy kullanacağız. Bir tarafında evet var, bir tarafında hayır var. Tercihimizi ona göre kullanacağız. Evet oyu kullanan da bizim vatandaşımız, hayır oyu kullanan da bizim vatandaşımız.
Eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu anayasaya evet oyu kullananlar varsa onlar Türkiye Cumhuriyeti'ne ve tarihine ihanet ediyorlar. Nokta.
Darbe hukuku kalsın, biz bu anayasayı değiştirelim. Ne için? Başkanlık sistemini getireceğiz. Böyle bir başkanlık sistemini kan dökmeden bu ülkede gerçekleştiremezsiniz. Açık ve net.
Her siyasal partinin bir amacı vardır. İktidar olmak.
Evet.
E biz de iktidar olmak istiyoruz. Yani e, genel başkan olarak seçildiğim zaman da kendime göre bir hedef koymuştum. Yüzde kırk olursa bizim için güzel bir hedeftir diye. Biz bunu sağlayabilirsek e, bana göre önemli bir e, aşama kat etmiş oluruz.
Yani yüzde kırk mı diyoruz?
Yüzde kırk diyoruz. Evet. Ama ne yapalım? Beklediğimiz e, sonucu alamadık. Hadi bize eyvallah. Yüzde otuz beşi aşacak bütün çabaları e, C H P'lilerin göstermesi lazım.
Oy oranımızda bir düşme olursa ona elbette ki yani sonuçta e, başarısızlığı ödüllendirmek gibi bir düşüncem asla ve asla söz konusu değil.
Eğer evet çıkarsa e, C H P ne olacak? Burada e, yeni bir lider arayışına gidilebilir mi? Yine Cumhurbaşkanı sizin için tırnak içinde söylüyorum. E, er ya da geç Kemal gidicidir dedi.
Efendim hepimiz gideceğiz. Biz faniyiz. Ben bir başka siyasi parti lideri gibi koltuğa yapışıp ben buradan asla gitmem bir düşüncesi içinde değil.
O zaman istifayı düşünür müsünüz? Yeni bir lider arayışından kastım buydu.
Niçin istifa edelim?
Eğer evet çıkarsa.
Hayır, niye istifa edelim? Bana birisi bir gerekçe söyleyecek. Şu gerekçeyle istifa et diyecek. Biz de ederiz o zaman. Makul bir gerekçe olursa ederiz tabii. Niye etmeyelim? Yalnız benim koltuğu götürmeyin arkadaşlar. Daha şimdiden koltuğu.
Koltuk durmuyor efendim.
Şu anda ben söylüyorum. Kim darbeye girişimde bulunacaksa, birisi girişimde bulunacaksa o tankın önüne önce ben çıkacağım diyorum. Her darbe girişimi karşısında toplumun ortak tepki vermesi gerekiyor. Dolayısıyla kim yaparsa yapsın, nereden gelirse gelsin, nasıl teröre karşı ortak bir tavır takınıyorsak, takınmamız gerekiyorsa darbe konusunda da hepimizin ortak tavır takınması gerekir.
Sizin planınız, programınız nedir e, Sayın Kılıçdaroğlu?
Evet. Ben şu anda İstanbul'dayım. Ee, yarın bir toplantı yapılacaktı.
Evet.
O toplantı için e, akşam e, on uçağıyla e, gelmiştim ve dolayısıyla uçaktan iner inmez bu olaydan haberimiz oldu. E, şimdi dikkatle izliyoruz ve e, arkadaşlar bilgilendiriyorlar.
Evet.
Saat on biri dört geçe biz merdivenlerden iniyorduk. Gece yirmi üç sıfır dörtte ve o akşam oteller kapalı olduğu için ve bizi otellere almadıkları için Bakırköy Belediye Başkanımızın evine gittik.
Şu anda ben söylüyorum. Kim darbeye girişimde bulunacaksa, birisi girişimde bulunacaksa o tankın önüne önce ben çıkacağım diyorum. Çünkü Türkiye darbeler dönemini çoktan
Bu çok önemli bir mesaj.
on beş Temmuz akşamı Türk Silahlı Kuvvetleri içinde yuvalanan bir çete grubu Türk demokrasisine darbe yapmak istedi. Parlamentoya darbe yapmak istedi. Daha doğrusu size, bize, hepimize darbe yapmak istedi.
on beş Temmuz darbe girişiminin kontrollü bir darbe girişimi oldu. Kontrollü bir darbe girişimi oldu. E oldu tabii, bunu bilmeyen var mı Allah aşkına? Bilmeyen mi var yani bunu?